beşinci suresinin altmışıncı ayeti. De ki Allah katında kesinleşmiş bir ceza olarak bundan kötüsünü haber vereyim mi? Allah'ın kendisine lanet ettiği, ona karşı gazaplandığı ve onlardan maymunlar ve domuzlar kıldığıyla tağuta tapanlar. Bak Allah'ın kendisine lanet ettiği, ona karşı gazaplandığı ve onlardan ve maymunlar ve domuzlar kıldığı. Yani adamda maymun özellikleri gelişiyor. Yani maymun gibi sadece yiyen, içen, ilişkiye giren, fakat düşünemeyen, yani egoist de mesela maymunun özelliği nedir? Mesela bir yiyeceği alır, kapar, kaçar, kendisi yer, kimseye vermez. Değil mi? İlkeldir. İkna etmen mümkün olmaz bir maymunu. Mesela gel desen gelmez. Dur desen durmaz, kontrol edemez. Ee, ahlak dinlemez. Vefa dinlemez. Sadakat dinlemez. İkna edemezsin maymunu. E, ayrıca Allah domuzlar kıldı diyor. İkisi de yani insanlar iki tiksindiği hayvana özellikle Cenab-ı Allah dikkat çekmiş. Domuz da son derece egoisttir. Yemeğini buldu mu yemeğini yer. Ve pistir. Yani pislikten kaçınmaz.
Evet.
Ee, orada yumulur yemeğine. O onun için yeterlidir. Yani ondan e, mutlu olur. Orada sonra orada gider yatar. E, ondan sonra ilişkiye girer. Yani onun için hayat bomboştur. Hayvan olduğu için. İle tağuta tapanlar işte bunlar yerleri daha kötü ve dümdüz yoldan daha çok sapmışlardır.